Koşarak gidiyorum. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Tuna nehri aksa da, dokunsam el yakıyor. Osman Paşa'mız esir, yetim gibi bakıyor. Eğdim başımı turnam, gözyaşım sel akıyor. Yönümü yola çevirdim, umutla gidiyorum. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Kırat geçmiş çiğnemiş, katmış tozu dumana. Ne bakmış asumana, ne de dalmış ummana. Ne bulduysa paylaşmış, eller açmış kumanya. Anadolu kanında, ölmüş türkü sazında. Cepheden cepheye koşar, kışında yazında. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Halep'te Abdülhamid bombalanmış çarşısı, üç beş hatıra, mezar, üstünde çalıçırpı. Viraneye dönmüş her yer, bakınca dağbaşı, yönüm yola çevirdim, umutla gidiyorum. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Duymuyor kağnı sesi, atmaz tarlaya tohum. At ve eşek otlamaz, olmuyor artık doğum. Yağmur yerine seller gözyaşı, boğum boğum. Anadolu bağında, bel bükülmüş çağında, kıymet bilmiyor gençlik, reyhan bitmez dağında. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya.
Bangır bangır yabancı müzik, mehterim suskun. Gençlik başında duman, başka kültüre vurgun. Alnında secde izi yoktur, yaşıyor sürgün. Yönümü yola çevirdim, umutla gidiyorum. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Dirilmek gerekiyor, gidecek neresi var? Orta Asya'dan nefes, Anadolu kadim yar. Her büyüyen tohumda şanlı tarihi ayar. Yıka yüzünü, uyan gaflet veren uykudan, titretini düşmanı, Osman ruhu korkutan. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya. Koşarak gidiyorum, vatan millet Sakarya. Şaşsa da mayamız ak, sonunda gür akar ya, akar ya.